Drum roll. İkinci date'e hazırlanıyoruz. Birkaç tane soru gelmiş, bir bakalım. İlk date nasıl geçti? <laughs> Vallahi tam tüketemedik birbirimizi, dedik bir daha buluşalım. Tabii ki şaka yapıyorum, güzel geçti. Peki Burcu ne? İkizlermiş. Ama çok bilmem yani. İyi mi kötü mü siz söyleyin. Kız da izlemiş midir? Takipleşmiyoruz, herhalde izlememiştir. Bu sefer deniz kenarında bir restorana gideceğiz. Lacivert mavi tonlarında çok şık bir kombin düşünüyorum. Şimdi üstümüze ne giyeceğiz? Aralarında tercih yapamıyorum. Biri daha klasik tarzda. Diğerinde farklı bir tarzı var. Buruşuk yani. Biraz daha böyle Spanish Fella havasında. Seçemiyorum. Ben bir aynada bakıp geleyim en iyisi. Sanki bu klasik olan gece için daha uyumlu olacak. Bu kombine böyle inci ve gümüş takılar yakışacakmış gibi geliyor. Mesela şu inci kolye. Bugünün ikilisi bunlar. Bu üçlüyü takacağım. Bu bileklik yüzükle sanki çok uyumlu olacakmış gibi geldi. Ayakkabı işi zor iş. Birkaç tane seçenek var. Sanki bu koyu kahverengi olan çok uyumlu olacak kombine. Olmuş olmuş, hazır gibiyiz. Parfüm olarak da Hugo Boss'tan Bold Citrus kullanacağım. Yaz için ideal bence. Bir bakın derim. Gün batımı manzarasını kaçırmak istemeyiz. O yüzden yavaştan çıkayım ben. Şans dileyin. Görüşürüz.